Şey geldi. Dünyanın da. Şimdi biraz yani gülmek hepimizin de hakkı değil mi? Bir arada salonlarda omuz omuza dirsek temasıyla biraz da gülmeyelim mi? Her şeyin çilesini çekiyoruz. Bir iki saate gülelim fikrinden hareketle. Çok sevdiğimiz filmin devamını yaptık. İddiamız da devamında hayal kırıklığına uğratmamak seyirciyi. İnşallah öyle olmuştur. Yani iyi olduysa hepimiz başardık, kötü olduysa Ali işte.
Korku, evet, müthiş bir risk yani, evet. İnşallah. İnşallah iyi olmuştur.
Hemen sizden de devam edelim. Burada jacuzzi'niz de duruyor ama Kalimera canım diye de başlayalım aslında.
Ben Ahmet abi ne dediyse aynısı. Hepsine katılıyorum. Daha Alper bir şey demedi ama muhtemelen ona da katılıyorum.
Biraz daha öne alsak aslında sesler de gelmiyor çok fazla.
Ahmet abi ne dediyse harfiyen katılıyorum.
İrem Hanım, sizden devam edelim. Efendim sizlere de devam edeceğiz.
Bana mı sıçradı?
Evet.
Ya ben böyle bir ekibin hani çiçeği tek kadın oyuncusu olarak çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. En kısa sürede de çıkıp filmi izlemek istiyorum. Çünkü ne çektiğimizi hatırlıyorum, biliyorum. Eminim arkasındayım. Ben de Cuma günü zaten izleyeceğim, gideceğim. İnsanlarla beraber izlemek istiyorum galadan sonra.
Ben de izlemek istiyorum Cuma günü. Gerçekten rahat rahat bir Cuma günü buluşalım mı?
Vallahi. Hakikaten.
Mutlaka buluşalım ama Ali Bey efendim
Perşembe diye.
Cuma.
totemleriniz de varmış. Hazal Hanım da söyledi bundan artık şikayet edeceğim dedi. Filmi bana dahi izletmedi dedi.
Ha, sirke meselesi.
Sirke değil, totem meselesi. Sirke meselesini konuşacağız ama.
Benim totemim yok.
Ama öyle bir sirke
Vallahi Hazal Hanım öyle dedi.
Sirken var yani. Sirkeyle evi yıkıyor adam, onu diyorsun sen.
Şikayetçisiniz anladığımız kadarıyla bu durumda.
Ya sen olmaz mıydın?
Kesinlikle.
Sirke kokuyor ev. Bir süre sonra sirke çünkü başka bir kokuya dönüyor.
Totemi de var dedi ama bana dedi filmi izletmedi dedi.
Totemi?
Sizin toteminiz varmış efendim bu tarz.
Ben de ona soracağım biraz.
Hanıma izletmeme totemi var.
Hala izletmeme totemim yok. O yanımda sürekli güldüğü için bana iyi motivasyon oluyor. İlk izlediğimde.
Hatta dedi ifşa alıyorum onu dedi buradan kendisine.
Yani ben şimdi yanımda izleyecek ve yüksek ihtimalle gülecek. İlk filmde miydi? Hamileyken doğurmasından korktum bir ara.
Ha.
Yani cinayet üstünde miydi? Orada. Evet.
Sürekli hamile olduğu için.
Sürekli hamile, bir sürekli çocuk yapıyor. <laughs> Burada iyi değil. Belki de hamiledir, onu bilmiyorum.
Alper Bey sizden devam edelim efendim. Siz neler söyleyeceksiniz? Biraz daha mikrofonlara doğru yanaşırsak efendim ya da biraz daha yüksek sesle konuşursak çok sevineceğiz.
Alper gel.
Devam filmleri, özür dilerim abi. Devam filmleri zor olur. Çünkü insanlar beğendiği için beklentiyi karşılayacak mı, daha mı aşacak mı gibi beklentiler oluyor. Kendi adımıza biz yani çok beylik laflar bunlar ama eli yüzü düzgün, ahlaklı, dürüst Düzgün bir iş yaptığımıza inanıyoruz. Senaryosu da muazzamdı. Prodüksiyonel anlamda da ilk filmden daha öteye geçtiğimizi düşünüyoruz. İşimizi iyi yapmaya gayret ettik. Ben iyi bir iş olduğunu biliyorum.
Sen yine büyük laflar etme de Alper.
Ben büyük laflar etmeyi seviyorum. <laughs> Sonra teşekkür ediyorum izleyicimize. Burada tek motivasyonumuz izleyicimizin sinema salonlarına gelmesi. Çünkü bir pandemi atlattık. Üzerine deprem oldu, kriz oldu. Yani sinema salonlarına gitmemek için çok fazla haklı sebep var. Ama bu sektörün de var olması için yapımcılarımızın var olması gerekiyor. Yani tatsız bir sohbet gibi görünüyor ama buradaki gerçekten söyleyebileceğimiz şey sinema filmini sinema salonlarında izler isek daha iyi işler üretebiliriz. Herkesi sinema salonlarında izlemeye davet ediyoruz.
Büyük laflar etmeyin diye de bir uyarı geldi. Siz büyük konuştuğunuz zaman başınıza neler geliyor diye soralım o zaman.
Bu büyük konuştuğum zaman değil, ben yani büyük konuşuyorum genelde. Nasıl hissediyorsam öyle konuşuyorum. Yani filmle ilgili kötü bir şey varsa olmadı. Yani kötü bir film çektik. Rahatlıkla söylerim onu gerçekten. Çok korkunç bir şey. Bence bu da büyük büyük laf. İnşallah gişe şu anlamda dediği şey çok doğru. İnşallah yani bir katkımız olur. İnsanları tekrar salonlara çekebilirse çok mutlu oluruz. Çok onur duyarız bundan. Çok gurur duyarız. İnşallah öyle o anlamda gişesi olur.
Peki efendim Mehmet Bey, siz de alalım efendim biraz daha böyle. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben de biraz kitabın ortasından söyleyeyim. Şimdi biz ülke olarak herkesin bildiği üzere birçok şeyde ayrılabiliyoruz. Düşmanca ayrılıyoruz hatta siyasette, futbolda. Bu film bence tüm ülkeyi birleştiren bir film. Her görüşten, her insanı birleştiren bir film. Demek ki sadece acılarda birleşmeyeceğiz. Eğlencede de birleşebileceğiz. Bu film onun da göstergesi. Onun için herkesi filme davet ediyorum. Güzel bir iş yaptık. Bundan sonrasında daha sözü teslim ediyorum.
Doğu Bey size teslim.
Ben geçiyorum.
Selamünaleyküm. Herkes.
Efendim üstünüzdeki önce ceket mi eşofman mı diye soralım.
Üstünden başlamış büyüye, şimdi büyük laflar değil.
Güzel.
Paraya bayıldım ama. Londra'dan aldım.
Güzel belli ama.
Aldım.
Helal olsun.
45 pound aldım. Çok ucuz. Sağ olun. Öncelikle herkes mütevazi konuşuyor ama film kemik gibi film, açık konuşalım. Yani en az 3 milyonu var. Madem büyük konuşalım 3'ü var en az.
En az 2 milyonu mu var?
3'ü var diyorum, alkış. 3'ü var diyorum.
Var. 6 hafta boyunca Ölümlü Dünya'ya çullanalım. İzleyebildiğimiz kadar izleyelim. 6 hafta sonra da Yaşam Koçu geliyor. Ben buradan kendi filmim. 12. haftada benim filmim abi. Teşekkür ederim. Ben burada.
Sarp Bey. Evet.
Beni mi?
Evet Sarp Bey.
Sarp ne kadar yakışıklı.
Evet, bugünkü tarzınız da çok güzel efendim.
Çok teşekkür ederim.
İlk öncelikle tarzdan başlayalım.
Sinema geri dönsün diye ben de eski sinemacılar gibi giyinmeye çalıştım. Totem yaptım. Bu ekibi o kadar çok seviyorum ki filmin başarılı olması o yüzden istiyorum. Beraber yine çalışalım diye. Biz daha hiçbir şey izlemedik. Hakikaten Ali'nin totemi gibi benim de var. Ben de galalarda izliyorum. Bu filme özel ayrı bir totemimiz var. Umarım totemimiz tutar.
Teşekkür ederim. Özgür Bey.
Özgür Bey.
Tamam.
Buraya mı geçiyoruz?
Sesten dolayı kusura bakmayın.
Yok yok. 5 milyona ya. Yok, gerçekten filmimizde şöyle bizim kurduğumuz inanılmaz bir duygusal bağ var. Bence her birimiz de bir şekilde filmin hayranlarından biriyiz. Her ne kadar içinde yer almış olsak da. Film Ölümlü Dünya 2 bence şunu yaşatacak. Yani tekrar sinemayı canlandıracağına ben gönülden inanıyorum. Öyle olacağına hatta eminim. Seyircilerimizi salonlara bekliyoruz. Bir aile olarak filmi izlemeye bekliyoruz.
Teşekkür ederiz Giray Bey. Sizi de alalım efendim hemen.
Aynen.
Ölümlü Dünya 2'nin kadrosuna yeni dahil olmuş bir isimsiniz aslında. Neler söyleyeceksiniz? Bu film
Alper Kul olarak vardı birinci bölümde. Ben bir oyuncu olarak şunu söyleyeyim. Hayran olduğum bir filmde ikincisinde yer almak çok büyük bir şans. Herkese nasip olmaz. Bize nasip oldu çok şükür. O yüzden de hem öncelikle Ali'ye sonra da bütün ekibe bu aileye dahil ettiği için teşekkür ederim. Sağ olun.
Baturay Bey, hemen sizi alalım.
Merhaba. Ya, beni aradıklarında Ölümlü Dünya 2 geliyor, bir rol var oynamak ister misin dediklerinde ben ilk şeye çok sevindim. Ölümlü Dünya 2 mi geliyor? Ben çok bilmiyordum. Ona çok mutlu oldum. Beni de aralarına dahil ettikleri için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Son olarak da evet, son olarak son bir soru.
Son bir soru varmış.
Çok büyük emek var biliyoruz. Tabii ki de bütün oyuncular olarak emeğinize sağlık ama bir dedikodu var. Sormadan olmaz çünkü yarın için önüne geçebilir galanın. O yüzden soruyorum. Röportaj öncesi kuliste bir tartışma olduğuna dair. Bunun da önüne geçersek en azından yarın dedikodu olarak yazılmasın. Sizden cevaplarını alırsak çok mutlu oluruz.
Değillerdi ki.
Ali ile Feyyaz'ın
Ali abiyle Feyyaz birbirine girdi.
4 saat falan kuliste oturdum. O kadar sıkıcıydı ki. Keşke bir olay çıksaydı en azından vakit.
Evet, bir heyecan olsaydı.
Peki.